Hepinize yeni bir videodan selamlar. Bildiğiniz üzere Roblox Türkiye'de yasaklandı ama girmenin çok yolları var. Şimdi size onu göstereceğim. İlk olarak iPhone'daysanız App Store, Android'tenseniz Google Store'den indirebilirsiniz. Bilgisayardaysanız Google'da aratıp girebilirsiniz. Ben Android'ten olduğum için Play Store'a giriyorum. Girdikten sonra arama kısmına 1.1.1.1 yazıyoruz. Sonra buna tıklıyoruz. Sonra burada ben ne yaparsam aynısını yapın. Ondan sonra Roblox'a girin, gördüğünüz gibi açıldı. İnanmayanlar için bir oyuna gireceğim ve gerçek olduğunu kanıtlayacağım. Katil kime girelim. Gördüğünüz gibi Roblox'tayım ve Roblox Türkiye'de kalıcı olarak kapandı diyorsanız bence kalıcı değil, merak etmeyin, inşallah açılır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.